Merhaba değerli arkadaşlar, gece gece içimden geldi, böyle bir spiritüel bir video çekmek istedim. Konumuz yalnızlık. Bu değişik bir, farklı bir konu olacak bugün. Neden yalnızlık konusunu seçtiğimi anlatayım. Bazen kendimizi çok yalnız hissederiz. Eksik, değersiz, görülmeyen, sanki her şey bize oluyormuş, her şey bizim başımıza geliyormuş. Bunları söze de dökeriz. Deriz ki benim işim olmaz, ben yapsam olmaz, beni bulmaz, işte güzel şeyler bana mı gelecek? Şimdi size çok farklı bir şey söylemek istiyorum. Aslında bu kendimizi güya değersiz gördüğümüz konunun altında da bir egoistlik yatıyor. Egonun kendini önemsemesi yatıyor. Ha, kendimizi önemsemeyelim mi? Kendimizi tabii ki önemseyelim. Biz dünyadaki en değerli insanız. Bizim için, bir çocuğumuz için, başkası için olmasın, kendimiz için en değerli insan biziz. Bakın herkesten önce gelir bu. Çocuktan, evlattan, eşten, sevgiliden, anne babadan bile önce biziz. Hayır, benim annem babam çok kıymetli. Ben buna inanmıyorum. Sen kendin çok kıymetli olmadıktan sonra kimseye o kıymeti veremezsin. Sen de olmayan değeri başkasına da veremezsin zaten. Önce sen çok kıymetli olacaksın. Bu cepte. Gelelim diğer konuda. Biz kendimizi aşağıladıkça, ezdikçe, bir kurban rolüne büründükçe aslında orada egomuz diyor ki sen çok özelsin, sen çok farklısın, işte her şey seni buluyor, kötü şeyler seni buluyor. Bu aynı kendisini Kaf Dağı'nın ardında gören biriyle benzer bir psikolojidir. O nasıl, bana bunu nasıl yaparlar, ben çok değerliyim, ben ya o kibirli bir insanla çok fazla mütevazi veya çok fazla kurban bilincindeki insan da aşağı yukarı aynı seviyededir. Biri ifrattadır, biri tefrittedir. Biri olayın üstlerinde bir yerlerde, tepelerde kaybolmuş, biri de aşağılarda kaybolmuştur. İkisi de yanlıştır. Hazreti Peygamberimiz diyor ki Müslüman itidal üzerine olan. İtidal ne demektir? Orta kararda. Biz hayatımızda eğer bir sorun yaşıyorsak o sorun yaşadığımız konularda bir dengesizlik vardır. En zoru da dengesizliktir. Uçlarda gezmektir. En düşük olmak, aynı işte manik depresif hastası gibi. Bazen insan bunu kendi hayatında görür, yaşar. Yani ya görür yahut da görmez. Ama bu dengesizlikler bizi çok yorar. Konuyu toparlayacak olursak, biz kendimizi benim başıma gelir, benim böyle olur, şöyle olur, beni bulur bunlar dedikçe egomuzu yine besliyoruz. Halbuki sen çok özel değilsin. Ben de çok özel değilim. Çok iyi konumlarda olan insanlar da çok özel değil. Aa, onlar şanslı. Böyle bir şey yok. Sen de çok şanslısın. Ben çok yalnızım, kimse beni görmüyor. Aslında hiç yalnız değilsin. Bakın şurada beni dinleyen bir hanımefendi veya beyefendi, bir genç veya yaşlı.
Biz onunla şu an bir iletişim halindeyiz, bir irtibat halindeyiz, bir gönül alışverişi halindeyiz. Siz beni dinliyorsanız, eğer ki bir şeyler alıyorsanız bundan, bu bizim bir frekansta olduğumuzu gösterir. Senin de o yolda olduğunu gösterir. Benim de o yolda olduğumu. Yani bir fanatik gibi, bir takım taraftarı gibi düşünelim. İnsan neyle ilgilenirse, ne üzerine düşünür, ne üzerine okur, yazar, ne üzerine konuşursa o hal üzerine devam eder. Bizler hep olumsuzluklar üzerine, problemler, sıkıntılar üzerine konuşuyorsak bu hallerimiz maalesef ki devam eder. Veyahut da hep bir öfke üzerine kızgınlığımızı, kırgınlığımızı dile getiriyorsak, ben çok alınganım, ne yapayım, ben kırılıyorum, yine kırıldım ben, bana şunu yaptılar. Bu hal bize devam edecektir. Şunu demek istiyorum. Söylediğiniz sözlere baktığınız zaman imtihanlarınız genelde o konular üzerine gelir. Neden bize böyle, bu Allah'ın cezası mı? Hayır, bu ruhumuzu yükseltmek adına karşımıza çıkan engeller. Demek ki benim bu konuda bir sorunum var. Bakın bazen çözebiliriz, bazen de çözemeyiz. İlla her şeyi çözdüm bitti veya ben bütün sorunlarımı çözdüm demek istemiyorum. Elbette ki bazı konuyu çözdük sanarız, tekrar karşımıza gelebilir. Bu sürekli kendimizle savaşmak demek değil. Aslında benim tavsiye edeceğim şey tam tersi. Hiçbir şeyle savaşmadan her şeyi bırakabilmek, her şeyi, olanı da olmayanı da. Aslında ulaşmak istediğimiz son nokta ne biliyor musunuz? Hani sufi mantığı, gelene de eyvallah, gidene de, arkasından biri bir şaplak atmış, dönüp bakmamış bile kim bana vuruyor diye. Bu da marifet demişler. Olan da tamam, olmayan da biri bize gül mü attı olsun, ne güzel gül, taş mı attı olsun, o da kendi bileceği iş diye. Artık adeta hiçbir şeyden yaralanmamak. Bu aslında ruhun dinginliğini gösterir. Biz tabii bu hale gelmemiz için belki 10 fırın ekmek yememiz lazım. Ama en azından o yolda bazı öfkelerimizi, bazı kırgınlıklarımızı, en çok da kendimize veya anne babamıza olan kızgınlık ve öfkelerimizi bıraktığımız noktalarda işte frekansımızı değiştirdikçe, düzelttikçe artık bu geçmiş takıntılar, geçmişle ilgili çok mevzu var aslında. Bırakamama, bırakma korkularımız var. Eskilerimizi atamama, hatıralarımızı bırakamama, geçmiş korkularımızı bırakamama, sanki anne babamıza ihanet edecekmişiz gibi çocukluk kodlarımızı bile bırakamama durumları var. Bunları zaman zaman konuşacağız. Mesela bir kısa örnek vereyim. Bazı insan var ki hayatında zengin olma, rahat etme imkanları varken sırf anne babasına o rahatlığı, zenginliği göremedi onlar diye onlara ihanet etmemek için kendisi bu bolluğu, zenginliği yaşayamayan insanlar var. Veya mutluluğu. Yani çocukluktaki gördüğü, ailesinde gördüğü şeyleri aynen sanki bir ne derler ona, kültür mirası gibi devam ettiriyoruz çoğu zaman.
Kültür güzel bir şeydir ama hayatımızdaki olumsuzlukları devam ettirmek için değil. Yeniliklere açık olmak, yeni bir ben. İnsanın vücudu bile, derisi, cildi bile 7 senede bir yenileniyormuş. Yaşlanmak, bunların çoğu hastalıklar, çoğunluğu %90'ı psikolojiktir. İnsan yaş alır. Yaş aldıkça hastalanmaz. Yani kimi insan yaşlandıkça gençleşiyor, dinçleşiyor. Benim ruhum genç diyor. Bu konular tabii çok su götürür ama demek istediğim şu ki kendinizi yalnız, mutsuz, eksik, farklı hissetmeyin. Hepimiz biriz, bir bütünün içindeyiz, hepimiz aynıyız. Aynı dünyada yaşıyoruz, aynı hayatı paylaşıyoruz. Sadece biraz enerjimizi yükseltmek, modumuzu ama bu ben çok mutluyum, yaşasın her şey boş falan değil tabii. Yavaş yavaş, sakin sakin, dingin dingin. Akşam mı oldu? Akşamdayız. Yanımızda bir arkadaşımız mı var? Onunlayız. Yağmur mu yağdı? Yağmurlayız. Bir hep önceki günlerde ve hep yarınlarda yaşamak yerine şu anda kalabilirsek, daha çok anı yaşamaya çalışırsak bu dinginliği yakalayabileceğimize inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, iyi akşamlar diliyorum.